Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox serimizin yedinci bölümünden devam ediyoruz. Galiba yedinci bölümüydü. Hatırlamıyorum pek çok arkadaşlar. Yani yedinci bölümde değilse yorumun altına yazarsınız. Ama ben yine de bir bakarım YouTube'dan kaçıncı bölüm yollayacağım diye. Öyle arkadaşlar. Videolar sık sık gelemiyor artık. Tatilde geliyordu yani. İlk kanalı başladığımda bayağı bir atıyordum. Okul var arkadaşlar. Ondan Allah. Ondan gelemiyor. Allah. Ondan gelemiyor. Uy, kusura bakmayın. Sizin de vardır ama. Ha, bu arada yani başka birisi bize bir abone olmuş. Teşekkürler. Ee, zaten aboneler, yani benim abone olduklarım bütün herkes yani tanıdık arkadaşlarım ama başka birisi abone olmuş, iyi olmuş, güzel olmuş, tatlı olmuş yani arkadaşlar da. Ha, arkadaşlar bir dakika, öyle yani güzel oldu muş oldu ya, öf, ne diyeceğimi bilemedim. Hı. Tamam. Hem mikrofonla uğraştım daha demin, hem de şöyle şarkıyı da açalım ama şuradan azıcık kısalım. Çünkü video sesimiz gitsin. Kıstım, ses açık kalsın. Bu iyi midir? İyi iyi. Tamam. İyi. Hem arkadaşlar yani cuma, cumartesi, pazar günleri ee, yani arkadaşlarımla oynuyorum. Video çekmeye zamanım olmuyor yani. Ara sıra belki bir çekebilirsem. Kayıt eder Fraps. Ondan yoksa Bandicam'den çeksem arkadaşlar. Şimdi Bandicam'den çekeceğim. Çekiyorum diyelim. Şimdi oradan LOL atıyorsun. Nereden göreceğim, nereden edeceğim? Fraps'ten yapıyorum, kaydediyor da ediyor. Açmıyorsa bakıyorum etmemiş. Tüh, o kadar zaman boşuna gitti, o kadar konuşma boşuna gitti diyorum. Bandicam on dakika çekiyor ya. Ne paralı alırsam on dakika çekmiyor da şimdi. Hiç parayla uğraşacak halim yok. Güvenemiyorum yani.
Arkadaşlar işte Bandicam on dakika çekiyor. Mesela ne oynuyoruz? LoL oynuyoruz. Wolf Team oynuyoruz. LoL kaç saat sürüyor? Bütün kuleleri patlatacaksın ondan sonra. Biliyorsunuz. Dur. League of Legends'ı. Arkadaşlar. Tamam. Çektik diyelim. Yarısı çekildi. Şimdi edit de yapamıyor. Nasıl olacak o iş? Değil mi? Tamam, edit yapabilsem bir şey değil. Videoları ardı ardına çekerim yani, yan yana böyle koyarım. Devam ettirir gibi. Yani ara sıra on dakika sonra durur, on dakika sonra durur. Öyle. Belki öyle bir şeyler yapabiliriz ama edit yapamıyorum. İşte. Yani Kamu Stüdyo'yu indirdim. Error veriyor. Yani. Öyle. Ekipmanlarımın hangi, yani videoyu çekerken hangi şeyleri kullandığımı size de göstereceğim. Haberiniz olsun. Bir dakika şöyle bir büyük ekran yapayım ya. Büyük ekranda oynayalım. F on bir yaparak da büyük ekran yapabilirsiniz. Avala yardır. Avala yardır. Avala yardır. Ama ben bu bot yarışlarından nefret ediyorum ama ya. Yardır yardır. Adam ikinci oldu. Ben hiç bunda kazanamadım ya. Allah. Hep arkadaşım kazandı. Hop. Hadi bunda kazanayım. Video şansı olsun hadi. Kazanayım. Hadi hızlı git. Bas gaza aşkım, bas gaza. <laughs> Abi. Abi. Lan. Bas. Hep sağa gidiyorum ben. Lan on dakika kaldı. on, dokuz, sekiz. Olmaz olmaz. Lan ne oluyor? Nasıl? Abi olmadı, yapamadım, edemedim ya. Şarkıyı kapat ya. Sus lan. Al işte. İnşallah başarabilirim ya. Ben bunda çok kötüyüm. Ben Epic'te kötüyüm abi ya. Ama güzel. beş kazan beş wins'den sonra onuncu level'e geçeceğim. onuncu level'den sonra pointslerimle bir şeyler almayı düşünüyorum onuncu levele özel. Bir dakika şunu çekeyim de şöyle aşağı alayım. Hı.
Bir dakika, şu şunu kapatmak zorundayım. Önüme e, efekt Roblox kapa bir şey hemen. Tamam. Yapamayacağım biliyorum. Bak renge geçiyorum abi. Kırmızı mı? Buraya mavi bir tane at. Şuraya turuncu. Şuraya sarı. Şuraya turuncu. Ay mor. Olmadı. Hemen şuradan efektimizi takalım. Pet değiştirsem iyi olur ya. Ben bu pet'ten sıkıldım. Box alsam, fish alsam, fish. Fish kötü durur lan yanımda. Bu ne? Lan pırtlayan hayvan almak istemiyorum şimdi. Kabala konuşmak istemiyorum. Aha, birisini aldı. Ben bundan alacağım. Yanımda gidin. Yanımda gidin. Hayvan. Heh. Lan. Osuran hayvan almış. Ay. Hoba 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 hoba. Hoba hoba hoba. Çok zorlaşıyor. Kaç dakika? yedi dakika olmuş. Abo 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 abo. Olmaz ki böyle şeyler. Hmm. Abi olacak şey mi yok ya? Bana neden yapıyorsunuz ya? Arkadaşlar en iyisi ben burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay.